Günaydın. Günaydın. 5-6 aydır video çekimi yapmıyorum. Şu an yapıyorum. Şu an nasıl çıktığına dair fikrim de yok. Ve tekrar yeniden <laughs> heyecanlandım. Video çekerken <laughs> garip bir his oluyor. Ve kocaman kamerayla şu an çekiyorum. Umarım nettir. <laughs> Başladım. Evet arkadaşlar, Emine ablaya geldim. Emine abla <laughs> büyük değişim yaratacak şimdi bana.
Selam.
<laughs> Her zamanki gibi. Before after.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. <laughs> Kız sen de selam ver.
<laughs>
Aynadan mı buradan mı?
Fark etmez. Ne yapacağım?
Elimde tabak
<laughs> Çekiyor şu an zaten.
Evet.
Öyle mi? Tamam.
<laughs> Evet Emine abla. Harikalar yarattın. Ne düşünüyorsun? <laughs> Sen de çekebilirsin arkadan saçını. Teşekkür ederim. <laughs>
Allah'ım ya.
Evet arkadaşlar, Ornaz Vadisi'ne geldik. Sinem'le beraberiz. <laughs> Bugünkü rehberimiz Sinem.
Evet.
Ben hiç gelmedim buraya. İlk gelişim olacak. Oldu zaten. <laughs> Ve mikrofonu almayı unutmuşum. Ne diyorsun?
Ne mikrofonu?
Mikrofon işte yanında.
Ha, ben bilmiyorum. <laughs>
Mikrofonu unuttum. Kamerayı alıyor ama mikrofonu unutuyorum.
Aferin.
Kuaförden çıktım, direkt buluştum Sinem'le. <laughs>
Benim kuaförden çıkmama gerek yok bir kere. Ay.
Ay çok güzel kızım.
Ya. İşte. Siz bellemişsiniz bir çamlık.
Giriş yapıyoruz Sinem Hanım.
Evet.
<laughs>
Buyurun. Başlayalım.
Hadi şurada fotoğraf çekelim. Cam var.
Hatta mantar değil, ona başka bir isim. Neydi ya onun adı? Çıntar mı ne?
Ne?
Çıntar mı ne, öyle bir şeymiş. Ben de tam bilmiyorum.
Hiç bilmem.
Ben de tam bilmiyorum da işte kulaktan dolma benimki.
Elinde kalsın telefon. <laughs>
Ver.
Yukarı mı?
Hı hı.
Okey. Minibüs durakları burada bırakıyor sanırım. <laughs>
Evet, aşağıdan getiriyor, burada indiriyor.
Nice. Dur dur dur. Orada hep beraber kutluyorduk işte. Kız muhteşem.
Güzel değil mi?
Vallahi.
Çamlık'taki sular şey yok. Burada su akıyor.
Tamam ben Çamlık'tan sıkıldım artık ya. Hep aynı tat.
Ay. Aynen öyle. Yıllardır oraya gidiyoruz kızım. Aldım abi.
Cem diye almadım.
Ben de getirle alırım diye düşünüyordum. Vazgeçtim.
Aferin alma. Bak ben almadım, sen de alma.
Almadım. Almadım, almadım. Seni bekliyordum. Tabii ki. Herkes ümitli. Ay. <laughs> Kurban. Coştular.
Sevgililerin mekanı iyiymiş bak ha. Göl kıyında bak orada. Sandalyeleri getirmişler.
Ha evet. O sandalye zaten bu yıl şey yaptı.
Aa, gerçekten Kızılay mı dağıttı onları, ben bilemedim ben.
Ne bileyim.
Kızılay dağıttı.
Bu ikinci köprü. <laughs>
Gel şuradan çıkalım.
Evet Sinem Hanım, yolculuğumuz bitti mi?
Evet, bugünlük yolculuğumuz.